Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün ayın 12'si, 12.01.2024, yarın için potansiyel olan noktaları ileteceğim. Sismik aktivitelerde biraz artışlar deneyimlenebilir. Bu bölgeler arkadaşlar özellikle şu anda Uranüs ve Plüto kavuşumu var. Malatya'nın sağ tarafı, Diyarbakır, Malatya sınır hattına doğru ilerliyor. Bu bölgelerde sismik aktiviteler biraz boyutlar yükselebilir. Öyle söyleyeyim. Çok böyle yıkıcı bir şey olmaz ama biraz bizi böyle ürkütücü depremler meydana gelebilir. Evet, aynı zamanda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Korkmayın, sakin olun, stabil olun ama biraz sıkıntılı zaman dilimine girdik. Öyle söyleyebiliriz. Özellikle ocağın son haftası birazcık böyle artışlar yaşanabilir. Buralarda özellikle Kıbrıs üzerinden Akdeniz'le ilgili bir iz düşümümüz var. Kıbrıs'ın üst tarafıyla ilgili Antalya bölgesinde bir kavuşumumuz var. Yine İzmit hattı, İzmit, Yalova, Düzce bu bölgelerde sorunlar gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi çok böyle yıkıcı bir etki değil. Ama şu anda sakin, stabil ilerliyoruz. Birazcık boyutları yükselebilir arkadaşlar 2 gün için. Yarın yine canlı yayınımı gerçekleştireceğim, sizlere ileteceğim. Yine Malatya'nın aşağısına doğru Hatay, Adana, Osmaniye buralarda da sismik aktiviteler gündemde olabilir. Ama yıkıcı bir şey olmaz. Biraz bizi tedirginleştirebilir. Boyut yükselir. Bilginiz olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.